Hava çok güzel. Biraz videolar çektim. Onlara müzik ekleyeceğim. Müzik eklerken telif yiyeceğim mi? Kesinlikle yiyeceğim çünkü bu benim umurumda değil. Umurumda hiç değil zaten. Telif atarlarsa aslında ne olacak sanki? Yani hesap kapanacak mı? YouTube kanalı falan kapanacak mı benim? Bilmiyorum. Kapanır mı kapanmaz mı? Ya kapansa da zaten benim umurumda değil. Bana ne? Instagram'ım kapanmış, YouTube'um kapanmış. Yani bunlar beni ilgilendirmiyor ki. Benim neredeyse yetmiş seksen tane Instagram sayfam var. Birisi kapanmış, birisi açılmış. Yok işte şöyle olmuş. Yok işte bu kanalın adı değişmiş. Bana ne? D J Osmo Mobile üç saçmalıyor bazen ha. Beni bul. Buradayım, buradayım. D J Osmo Mobile üç bazen kafayı sıyırabiliyor. Güvenmeyeceksiniz bunlara. Demek ki o da bakıyor hani yeter diyor, sürekli her seferinde diyor seni mi çekeceğim bırak diyor yani. Bıktı artık, aletleri de bakıyor. Bak hala dönüyor taraflara mesela. Ne yapıyor şu anda? Heh. Beni bulmaya çalışıyor ama bir türlü dengeyi sağlayamıyor ya. Alette sıkıntı var. O da demek ki insanlara güvenmeyeceğini anlıyor ki kendi kendine işte kafayı karıştırıyor. Şu anda dışarıda gerçekten çok güzel bir hava var. Beni daha iyi tanısın diye şapkamı açtım ama bu tabii tanıyamıyor beni. Ben oğlum buradayım. Allah Allah. Ne oldu yine buna ya?
Yani tabii şu an eğer video çekmek istiyorsanız Xiaomi bir telefon da olur. Hani illa Samsung, iPhone olmasına gerek yok. Xiaomi bir telefonla güzel bir short videolar çekebilir. Samsung videoları da short videoları çekebilir. Samsung telefonda pardon. Mesela şu an ben D J I Osmo Mobile üçten çekiyorum. iPhone on beş Pro var tabii. Ben buna ne kadar güvenebilirim? Bu telefona bayağı veya bu çubuğa ne kadar güvenebilirim? Güvenme ihtimalim düşük ikisine de. yüzde yirmi, yüzde otuz. Ve ben şimdi tutsam, bundan sürekli dört K altmış kare videolar çeksem, yatay tam bu şekilde. E ne olacak? Sürekli hani internet kasacak, telefon yorulacak. Yani hem telefonun ömründen hem de internetin kasması var. Tabii zor olacak. Esasında video çekmek için yani yedi yüz yirmi p'ye altmış kare ya da bin seksene altmış kare videolar çekmeniz de yeterli. altmış kare bile şart değil. Mesela yedi yüz yirmi p'ye otuz kare olarak InShot uygulamasından ayarlayabilirsiniz. Ne mesela? Ee, ben örnek veriyorum, İngiltere'ye gittim. Videolar çektim. yedi yüz yirmi p'ye otuz kare. Kimse sizi küçü-, küçümsemez ki. Yani işte yok kalitesiz videolar çekmiş. Yok şöyle olmuş. Yok böyle olmuş diye. İstediğiniz videoyu çekin. İsterseniz dört yüz seksen piksel olarak atın yani sosyal medyaya hiç. Hani YouTube'a atın isterseniz. Yani kimse size bir şey diyemez. Zaten bizim Türkiye'de de fiber internet hattı bayağı bir yavaş. Yani nasıl fiber internetse yani. Bayağı bayağı yavaş yani. Böyle bir şey olamaz. Saçma tabii. Mesela ben şu an bu videoları canım sıkıldığı için çekiyorum. Deneme için çekiyorum. Hani bundan sonra kayıtı durdurup bir tane daha video çekebilirim. Önemli olan çubuğu ölçmek. Hani telefonu ölçmek, telefonun bataryasını ölçmek. Çubuk ne kadar dayanıklı, çubuk ne kadar takip modu iyi mesela. Şu an takip modu normal. Ama eğer kafayı sağa sola çevirirse saçmalıyor demektir. Ha, şöyle yaptı mesela, saçmalıyor, evet. Mesela bazen iyi çekiyor. Bazen çekemiyor. Uzaklaştım mesela, beni kaybedecek mi şu an? Dur bakayım. Şu anda güzel bir çekim kalitesi var mesela yani. Ha, böyle kaybedebilir mesela. altmış kare olarak çekiyor. dört K'yı altmış kare olarak D J I Osmo Mobile üç, D J I Mimo olarak kendi ayarlayabiliyor bunu. Esasında hani alın derim ama böyle saçmaladığı zaman, bakın kafayı çevirdiği zaman yani insanın sinirlerini bozabiliyor. Şu an mesela ne yaptım? E, bir ayarlara girdim orada. Gimbal kolu hızlı mı yavaş mı diye. Gimbal kolunu şu an işte hızlı yapıyorum. İşte F P V modu var. Sanki dronlarda olduğu gibi bu da D J I ürünü sonuçta. Öyle hızlı yapıyorum. Mesela şu şapkamı çıkarıyorum mesela. Yüzümü iyi tanıyacak mı? Çıkarınca. Dur bakayım, çıkarındığım zaman yüzümü iyi tanıdı. Şu an mesela ne diyor benim pilim? yüzde yirmi gösteriyor. E ne yaptı beni? Şu anda kaybetti. Şu an yani bu D J I'nin bu hareketini hiç sevmedim. Şapkamı çıkarma mesela. Şu an beni ne kadar tanıyacak? Yüzümü ne kadar tanıyacak mesela bu deneme çekimleri. Biliyorum videomdan sıkılabilirsiniz. Hani izlemek istemeyebilirsiniz ama Yani böyle saçma sapan hareketlerin işte yönlerini, iyi yönlerini, kötü yönlerini. İşte yani bunu alırsanız böyle olur. Bunu alırsanız başınıza böyle şeyler gelebilir diye teknolojik ürünlerde arızalanma riski yüzde yetmiş, yüzde seksen mesela. Ya ben ne diyorum mesela? Yani isteyen alsın, isteyen almasın. Yani alırsanız da diyorum hazırlıklı olun diyorum böyle arızalara falan. Ama ben yine de yani ne bileyim şey alacaktım. Neydi? D J I, e, Osmo, D J I Pocket miydi? Neydi? Hani elle tutuyorlar ya. Ondan alayım diyordum da onların fiyatı yirmi otuz bin. O kadar para vermek istemedim. Ben iki bin yirmi birde aldım D J I Osmo Mobile üçü. yedi yüz elli T L'ye falan almıştım. Şu an on altı on yedi bin T L diyor. Hani neredeyse asgari ücretin çoğu. Yani bir insan tutup da ona o kadar saçma sapan bir para vermez. Yani ürün saçma sapan mı? Ürün de pek akıllı normal bir şey değil. Biraz saçma sapan sayılabilir tabii. Mesela ben bu açıyı sürekli değiştiriyorum. Bir duvarın üstüne koyuyorum, bir yere koyuyorum, bir normal yapıyorum. Biraz anormal oluyor tabii bu çekimler size sıkıcı geliyor. Belki sıkıldığım için birazınız bana küfür edebilir. Birazınız takibi bırakabilir. Mikrofon getirmedim evde çünkü biraz scooter videoları çektim. Onları da atacağım. Önce bu videoyu mu atarım? Scooter videosunu atarım. Yani gerçekten fikrim de yok, bilgim de yok ama yani şu an mesela ne yaptı? Beni kaybetti mi? Ne yapıyor anlamadım yani alet. Bazen kafayı sıyırabiliyor tabii normal yemesi. Biraz da şeyden düşünüyorum acaba yani bunun rengini artırsak hava kararıyor falan. Yüzümü tam ondan ne tanıyamıyor, algılayamıyor falan diye de aklıma gelmedi değil yani. Ben bunun esasında biraz rengini artırsam belki beni daha iyi tanır diye biliyorum. Biraz sonra ben bunun rengini artırmayı deneyeyim bir. Çünkü ben e, bunu powerbank'la şarj ediyordum. Powerbank de yanımda zaten. Onu da göstereyim şöyle size. on binlik bir powerbank Bix markalı. Ben de yirmi binliği de var evde. O da şu an şarj oluyor. Mesela CapCut ücretli olduğundan beri filigranlar işte illa sağ köşesinde sol köşesinde CapCut CapCut diye yazmaktan sıkıldım. Ben birazdan ona girip e, şey bilirsiniz, bu altın sonbahar efekti var. Filtresi mi efekti mi? Ondan e, bir şeyler yapmayı deneyeceğim. CapCut yazısını gördüğün zaman da sinirlerim bozulacak tabii. Ama yapacağım. Ben deneyeceğim. Neredeyse hani bir buçuk yıldır falan böyle bir şey e, videosu atmıyorum. E, nasıl desem ona yani anlamadım. Öyle bir CapCut filtresi olan bir video atmıyorum. Onu da atacağım. Benim amacım biraz daha videolarda, sosyal medyada kendimi geliştirmek için çekiyorum ben bunu. Ee, siz de yani hobi amaçlı böyle benim gibi çekebilirsiniz. Benim kendime ait işim var. Nerede çalıştığımı, ne yaptığımı size söylemeyeceğim.
Ben video çekimlerimi tamamen e, hobi amaçlı yapıyorum böyle. Hani canım sıkıldı işte, hem hobi hem kendimi geliştireyim dediğim gibi. Bu aralar drone'la video çekimi yapmıyorum. Drone'la ne zaman yaparım? İşte kar yağacak da ben diğer köylere gideceğim de öyle çekim yapacağım da videolar öyle çekeceğim de. Ya esasında drone videolarının en aktif olduğu yıllar iki bin on dört ve iki bin yirmi dört videoları e, yıllar arasıydı pardon. Ben e, sosyal medyadan herhalde iki yüz üç yüz kişi falan silmiş, e, silen kişilere drone'ların çekim yapanı. Bu üç yüz kişiden falan benim bin iki yüz kişilik arkadaş grubum vardı. Z- zamanla dağıldı. Birazı beni engelledi işte. Birazı ne bileyim takipten çıkmış. İşte yetmiş seksen tane hesabı dondurmuş. Falan filan böyle. Ben birazdan şey deneyeceğim bu kamerada, e, parlaklık artırmayı deneyeceğim. Belki o zaman videolarım daha iyi çıkabilir. Yani daha kaliteli çıkabilir. Ee, ben biraz yeterince hava aldım galiba. Telefonda ısındığı için e, pek yeterli seviyede şarj olmadı. Bu da zaten iPhone'un yanından çıkan Type-C, çift Type-C'li kablo. on beş Pro'ya böyle kablo yakışmadı. Adaptör de kestiler. Adaptör de çıkmıyor iPhone'ların yanından. Samsung'ların yanından da artık adaptör çıkmayacak diyorlar. Ki ben Samsung kullanmıyorum. Bundan sonra da alsam alsam ne alırım? Samsung alırım. Samsung'u niye alırım mesela? Ee, işte Samsung daha avantajlı. Video resim aktarabiliyorsun. Ee, yani bu yönden avantajlı. Şu an mesela çubuk kendi kafasını indiriyor, kaldırıyor. Yani anlamadım. Beni tanımaya mı çalışıyor? Unuttum beni. Şu an telefonda uyarı veriyor. İşte telefonun dengesiz ve çekim arasında e, titreyebilir telefonun ağırlık merkezi falan, nasıl tutturacağım bilmiyorum. Ben e, Samsung düşünüyorum çünkü e, benim Nikon kameradan Samsung'a e, video aktarmam daha kolay oluyor. Ama iPhone'a video aktaramıyorum. iPhone çok, e, iPhone kullananlar bilir. Sıkı ve güvenliği çok sıkı bir telefon. Samsung'a video aktarmak daha kolay oluyor Nikon'dan. Nikon beş bin üç yüz var bende. Onun için de işte bence bu kadar çektiğim video yeter diyor. E, hoşça kalın, iyi günler, görüşürüz. Görüşürüz dedim ama biraz videoya devam edeceğim tabi. E, deneyeceğim bakalım ne yapacak. Biraz ampul şey ayarı yaptım ben buna. Siyasiye girmesin ampul deyince. Işık ayarı yaptım işte. yüz K falan yazıyor, anlamadım ben de pek. Ya arkadaşlar esasında bunun denge stabil, stabil modu gerçekten iyi ya. Hani yani YouTube videolarına gerçekten çok güzel gider. Yani dengelemesi güzel aletin esasında ama saçmalamasa biraz böyle kendi kendini çevirmese kafayı gözü. Felç geçiriyor sanıyorum, kalp krizi geçiriyor sanıyorum diyorum. Niye çeviriyor kendi kendine bu? Ya ben de bu tarafta bir şey anlamıyorum. Ya vallahi ya telefon da iyi şimdi canım. Telefonda çekimi gayet güzel. Ama ben buna bu filtreler, efektleri e, mutlaka vereceğim. Mikrofonda kullanmak istemedim bu havada.
Biraz hasta olacağım gibi sanki, soğuk ağzımdan vurduğu için sanki boğazlarım şişme hissettim beni ya gerçekten. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ışığı yaktığım için güzel bir takip modu var görmüş olduğunuz gibi. Demek ki ışığı algıladığı için beni rahat algılayabiliyor. Az önce ben iki tane video çekmiştim. Videoların sesini, e, ta diğer odadaki sesi e, nasıl desem hani almamış yani. Mesela kulaklığa bağlı olduğu için ailemin sesini almış. Telefon burada, kulaklık otuz metre ileride. Bunu bazen yapıyor, bazen yapmıyor bu hatayı. Ben size şimdi iki tane video koyacağım. Eğer ki böyle D J I Osmo Mobile üçten video çekerseniz e, kulaklıktan bağlantıyı kesin. Yani böyle video çekmeye hazır olursanız ne olursa olsun tedbir amaçlı. Mesela ben buradayım, elli metre ileride kulaklığımı unuttum. Tutuyor orada başka birinin sesini alıyor. Neyse izleyin bakalım.